Ben Aynur Yılmaz, ODTÜ Mimarlık mezunuyum. FDI Furnishings and Design Fair adı altında olacak bu etkinlik. Tabii klasik mobilya fuarlarından farklı olacak. Tasarımı odağına alan bir fuar olması bence en büyük farkı olacak. Aslında bu özlenmişti biraz. O nedenle de Tasarım Yeniden İstanbul'da diye bir mottosu var. Şimdi fuarlarda genelde üreticiler ürün sergiliyorlar, tasarımcılar ziyaretçi, mimarlar ziyaretçi. Yani katılımcı değiller aslında. Burada tasarımcı üretici ilişkisini çok ön plana çıkaran, tasarım farkındalığını artıran bir etkinlik olması planlanıyor. O anlamda bir farkındalık yaratacağını, bir boşluğu doldurmak üzere önemli bir çaba olduğunu düşünüyorum. Bu tip mobilya fuarlarında sergilenen ürünler ürün olarak sergilenir, tasarımcının adı dahi yazmaz. Bu etkinlikte daha çok tasarımcısı da belli olan ürünlerin tercih edilmesini sağlamayı planlıyoruz. Şimdi bu 3 gün boyunca hem tasarıma önem veren markaların ürünlerini görmek, tasarımcılarla tanışmak, onların söyleşilerinden belki ilham almak, ürünleri birebir yaşamak, dokunmak için bence mimarlar, iç mimarlar, tasarımcılar, üreticiler, tasarım alanında eğitim gören öğrenciler katılmalı, katılımcı olmalı. İster ziyaretçi, ister stand sahibi olarak hepsine yer var burada. Mobilya endüstrisi çok güçlü bir sektör Türkiye'de. Kreatif endüstrilerin hakikaten en önemlilerinden bir tanesi. Güçlü üretici ama en önemli gündem maddesi aslında tasarım olmalı. Zaten bu nedenle bu etkinlik yapılıyor. Büyük üreticilerin tasarımla ilişkisi biraz daha gelişkin diyelim. Tasarımcılarla çalışma kültürü var. Yurt içi, yurt dışı tasarımcılarla çalışıyorlar. Fakat küçük üreticilerin böyle bir alışkanlığı hiç yok. Oysa bu da çok büyük bir ekonomik değer yaratıyor. Onların da tasarım olgusunu sahiplenmesi halinde ekonomi çok büyüyecektir. Bu gündemi yaratabilirsek, yani tasarımcı ve üretici arasında güçlü bir işbirliği, stratejik işbirliği olursa bu endüstri çok kazanır. En önemli gündem maddesi bence bu. Yani ne yazık ki küçük üreticiler daha çok. Tasarımcıyla çalışmak yerine belki böyle bir korku var. Tasarımcıyla çalışmak yerine kopya ürün üretmek gibi bir kolaycılığa gidiyorlar. Son tüketici zaten bunun farkında değil. Sunulana razı. Ama bence zaten bu bir kültür meselesi. Yani bir jenerasyonda ancak ulaşabilir. Yani bugünün meselesi değil. Erken Cumhuriyet döneminde güçlü tasarımcılar aslında bunun adımlarını atmışlar. Benim şu anda üzerinde oturduğum Sadi Öziş'in tasarımı, yine Sadun Ersin'in tasarımı bir sehpa. Yani onun adımlarını atmışlar. Bu mekan Tanju Özelgin, Arif Özden tasarımı. İçinde yer alması planlanan ürünler biraz geçmişe saygı, eski ustalara saygı anlamında.
İşte Sadi Özişler, Zeki Kocamemiler, Faruk Malhan, Sadun Ersin gibi onların mobilyalarıyla donatılmak üzere planlandı. Mobilya tek başına aslında nasıl diyeyim, mekanı oluşturmak için yeterli değil. Yani çok iyi mobilyalarla donatılmış bir mekan çok kötü olabilir. Şimdi Furnishings and Design İstanbul etkinliğinde bu yan donanımların da olması planlanıyor ki bu çok iyi bir şey. Çünkü bir mekanı oluşturan işte aydınlatması, duvarın rengi, zemin malzemesi, akustiği, kokusu, sound'u varsa bir müzik. Yani tamamı bir mekanı ancak oluşturuyor. Belki bu algıyı yaratmak çok çok önemli. Toplumda bu tasarımın önemini kavratmak da çok önemli. Gerçekten işte tekil tasarımcılar çok iyi ürünler yapabilirler ama toplam bütün endüstri sahiplenirse bir ekosistem, bir iklim yaratmak mümkün. Bu farkındalık her konuya bir tasarım bakışıyla bakılırsa o zaman toplum da zaten onun farkında olacak. Yani kullanacağı mobilyanın tasarımcısını merak edecek. Şu anda merak etmiyor. Ya da bir mekana girdiği zaman bu binanın mimarı kim? İç mekanı tasarlayan kim? Yani bunun bile düşünülmeye başlaması çok önemli bir şey. Dolayısıyla etkinlikte de bu mesela çok üzerinde önemli vurgulanmalı. Bu toplumun bir nevi göz olarak, duygu olarak eğitilmesi diyeyim yani için çok çok önemli. Yani tüm mobilya sektörüne değer katacak olan çok klişe bir laf ama gerçekten tasarım. Ve bu pahalılıkla ilgili bir şey de değil. Yani açıkçası kopya, çakma bir ürüne İtalyan bir kumaş kaplayarak değerli bir şey yapmıyorsun. Dolayısıyla da global bir şeye gittiğinizde, global piyasaya gittiğinizde bu hiçbir değer görmüyor. Yani özgün olmak, değerlerimizin farkında olmak çok çok önemli. Anadolu çok ciddi bir potansiyele sahip. Tasarımcılarımız da var. Yani onda da bir eksiğimiz bence yok. Yani şu birliktelik bir sağlanabilse ve bu hakikaten işte işe alan ilişkisinden çok hakikaten birlikte bir hedefe doğru yönelmek hedefiyle devam edilirse sektör çok kazanır gerçekten. Beni en etkileyen tasarımlar aslında fazlalıklarından arındırılmış, yalın, doğaya, insana saygılı, bütün objeler, yani sadece mobilyadan bahsetmiyorum, hep beni çok etkiliyor. Tasarımcılar deyince de ister istemez hep bu yönü seçen tasarımcılar beni etkiliyor. Yani bir Alvar Aalto gibi mekandan en son cam bir vazoya kadar aynı prensipte tasarlamayı bilen, çok berrak bir zihinle tasarlanmış ürünleri çok seviyorum. Charlotte Perriand gibi İşte Le Corbusier dönemdaşı diyelim. Vizyoner, yani change maker dedikleri, hakikaten farklı bir bakış açısıyla tasarlayan, bugüne kadar gelen, yani o kadar zamansız ki bugüne kadar gelen, o kadar yerel ki işte Tokyo'da kendi tasarımını oranın malzemesiyle bambaşka bir hale getirebilen ve mekanı sanatla tasarımı bir araya getirecek şekilde düşünebilen. Yani bu kafalar benim çok hoşuma gidiyor, çok etkiliyor beni. Yani tabii Türkiye'de de bu anlamda çok çok iyi tasarımcılarımız var. Çokçasıyla da yakın arkadaşız. Çok isim söylemesek de erken Cumhuriyet döneminde başlayan bu ustalar dahil, onun izinden giden yine çok iyi tasarımcılar dahil, hepsi bu sektöre çok büyük emek veriyorlar. Sektör de buna omuz verirse üreticiler, başarıya ulaşmamak mümkün değil. Bence hiçbir eksiğimiz yok tasarımcı anlamında. Güçlü nesiller yetişti. Eleştireceklerimiz olabilir eğitimde komple çöküşe bağlı olarak ama yeterli güç olduğunu düşünüyorum. Ve hepsine de bu emek veren tüm tasarımcılara da saygı duyuyorum. Bu derneğin kuruluşunda da onların çok emekleri var. İşte Atilla Kuzu, Tanju Özelgin, Arif Özden, diğer yine sektörde tanıdığımız, birebir çalıştığımız arkadaşlar, Erdem Akan, Şule Koç, Ece Yalım. Yani çok var, gerçekten çok var. Ama şu bir gerçek, tekil tasarımcılarla iklimi değiştiremeyiz. Tekil binalarla çok iyi mimari projelerimiz var. Hiçbiriyle kent yaratamıyoruz. Kent yaratmak için de bir iklim lazım. Güzel bir şehir planlama lazım. İyi bir kent, iyi bir yapı, iyi bir iç mekan, iyi bir obje. Yani o kadar bütünsel bir yaklaşım gerekiyor ki yani buna da toplum olarak sahip çıkabilirsek ancak olur. Yoksa yani tekil hakikaten çok iyi tasarımcımız da var, ürünlerimiz de var. Ama topyekün bir iyileşme lazım. Tabii şeyi unutmadan, doğaya, insana saygı duymayı bırakmadan. O bence tasarımın çok çok önemli bir ana kavramı bence. Tabii günlük yaşantımda kullandığım birçok obje, hani alışkan tasarımını önemsediğim, yani saç kurutma makinemden <laughs> tutun da hani Dyson'ın bir ürünü, işte yeri süpürdüğümüz ev aletlerine kadar. Yani onlar ya hayatımızı kolaylaştıran, bir gösteriş nesnesi olmayan tasarım objeleri ruhuma iyi geliyor diyelim. Hani vazgeçemediğim demeyeyim ama beni mutlu ediyor. Özellikle de yerli üreticilerin yerli ürünleri olsa gerçekten ben tamamını kullanmaktan çok mutlu olacağım. Keşke elektronik aletleri de bizim tasarımcılarımız üretseydi. Ama örneğin Arçelik'in Türk kahvesi <laughs> makinesini Belki söyleyebilirim. Aslında şunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Beğendiğimiz tasarımcıları konuşurken mutlaka onun üreticisi bir firmayla birlikte çalıştıklarını fark ederiz. Eames Chair'i düşünüyorsak Vitra'yı düşünmeden olmaz. Patricia Urquiola'yı düşünüyorsak Moroso'yu düşünmeden olmaz. O firmalar Herman Miller için aynı, Cappellini için aynı. Yani bir ürünü web sayfalarında gördüğünüz zaman o tasarımcısını gururla paylaşır. Dolayısıyla üretici tasarımcı ilişkisinin bu hale gelmesi lazım. Yani bazen tasarımı düşündüğünüzde markayı, markayı düşündüğünüzde tasarımcıyı gözünüzün önüne getirebilmelisiniz. Ben bunu çok önemsiyorum. Türkiye'de de bu olduğunda o zaman ancak globalde de yani bir Türk tasarımcının ürününü bir üreticinin markasıyla düşünebilirsek, çünkü onu çok lanse ediyordur, gururla taşıyordur. O zaman o bilinci edinmişiz demektir. Şimdi maalesef mesela örnek vereceğim. Yine bu Türk tasarımcı, evet, Sadi Öziş, Erken Cumhuriyet dönemi tasarımcılarından, evet, ama bunu şu anda kim üretiyor? Walter Knoll. Onu tekrar yeniden günümüz teknolojisiyle üretip günümüze getiren oğlu Neptün Öziş sayesinde Walter Knoll. Şimdi bu ürün Walter Knoll'la anılıyor. Keşke bir Türk markasıyla anılsaydı, yani tercih ederim. Aslında amaç, anlatabildiysem bu. <laughs> Bunu herhalde eksik kalmıştı, onu da bir yerde.